Sevgili Loji TV dostları, aslında biliyorsunuz bir aramız olması gerekiyor. Biz ara vermeden her dakikayı neredeyse dolu dolu geçiriyoruz. Ben aralara da mümkün olduğu kadar böyle sektöre yıllarını vermiş, gelip gençlerimize deneyimlerini anlatacak ya da firmasının içerisinde, biliyorsunuz dün Ford Otosan vardı. Gençler için inanılmaz bir fırsattı. Bugün de müsaadenizle ben sektöre yıllarını vermiş, sektör tarafından sevilen, birçok eğitimlere katılan Sayın Kosta Sandalcı'yı almak istiyorum. Kosta Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sizleri Loji TV ekranlarında görmek çok güzel. Bu etkinliğimize, bu panelimize katıldığınız için sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Aslında ben size çok teşekkür ediyorum. Birkaç etkinliği, paneli takip ettim ve hakikaten söylemek zorundayım, çok mutlu oldum. Nefis konulara değinildi, çok güzel mesajlar verildi ve biraz önceki panelde de Hakan Bey'in ifadesiyle Kağıthane Meslek Lisesi de takip ediyormuş bu panelleri. Gençlerin bu panelleri takip etmesi müthiş bir olay. Kağıthane Meslek Lisesi'nde benim İstanbul Üniversitesi Ulaştırma ve Lojistik Fakültesi'nde talebem olmuş bir de hoca var. Bilmiyorum tabii şu anda da takip ediyor mu? Bu tür etkinlikler gençlerimizi lojistik dünyasına kazandıracak ve zaten çok büyük bir atılım yapmış olan Türkiye'deki lojistik sektörü bu gençlerle beraber daha da ileriye taşınacaktır. Bu konuda ben tekrardan sizi ve Loji TV'yi tebrik ediyorum.
Kosta Bey, çok teşekkür ediyorum. Tabii bizim her hocamız birbirinden değerli. Dönem dönem hocalarımız bizim yayınlarımızı derslerinde göstererek o akıllı tahtaların resimlerini çekip bizlere atıyorlar. Bazen dönem dönem biz onlara uzak bağlantıyla konuk oluyoruz. Bazen de canlı yayınlarına konuk oluyoruz. Yani canlı ders veriyorlar. Bizler konuk oluyoruz. Bilgilerimizi paylaşıyoruz ya da sizleri buluşturuyoruz. Orada bir Seçkin hocamız var. Çok genç, çok dinamik. Hiç durmuyor maşallah Seçkin Hoca. Gerek çocukları alıp yurt dışına götürüyor, gerek yurt içinde eğitimlerin yanında çocukları sosyalleştiriyor. Bulduğu her yerden faydalanıyor. Neredeyse bütün derneklerin içerisinde müthiş bir hoca gerçekten. Birçok hocamız böyle. Ama az önce Hakan Başkanımın da söylediği gibi biz biraz var olanları, Seçkin hiç sevmez böyle şeyleri söylemeyi. Mutlaka birazdan yazacaktır abi niye bunları konuşuyorsun diye. Ama biz bunları örnek olsun diye gösteriyoruz. Birçok grubun içinde Seçkin'le de birlikteyiz, Seçkin hocamla. İnşallah bu hocalarımızın sayısı artar. Çok genç olması, ara nesil olması yukarıdan bizi aşağıdan gençleri bağlıyor. Aramızda köprü oluyor Kosta Bey, siz daha iyi bilirsiniz. Bu bağlamda da biz bir kere daha Seçkin Hoca nazarında tüm hocalarımıza sonsuz teşekkürler ediyoruz. Çünkü sevgili öğretmenlerimiz bizler için çok kıymetli. Onların yetiştirdikleri biliyorsunuz eğitim ve öğretim tarafında bir tarafı ailede başlıyor, bir tarafı okulda. Seçkin Hoca'yı da yetiştiren bir aile var. Ben babasına gani gani rahmet dilerken annesine de ne güzel evlat yetiştirmiş deyip hürmetle ellerinden öpüyorum. Sonrasında Kosta Bey, ben biraz böyle kısaca sizi tanımak istiyorum. Sektörde birçok genç sizi tanımaktan mutlaka mutluluk duyacaktır. Çünkü yaptığınız işler çok önemli, sektöre aktardıklarınız önemli. Bir de tabii yılların deneyimi var. Bunları böyle küçük küçük bir 10-15 dakika konuşalım istiyorum.
Memnuniyetle. Seçkin Hoca benim bahsettiğim talebemdi. Ve bu konuda hakikaten şu anda gurur duyuyorum kendisiyle. Gençleri yetiştirmeye çalışması müthiş bir olay. Başarılarının devamını diliyorum.
Kosta Bey, kısaca bir sizi tanıyalım istiyorum.
Kısaca toparlamaya çalışacağım. 1951 İstanbul doğumluyum. Yani şaka bir yana 73 yaşındayım. Yaşımı göstermediğimi söylüyorlar, olabilir ama sonuçta 73 yaşındayım. İlkokuldan sonra şans yardım etti. Avusturya Lisesi'ni kazandım. Bütün ailem, baba tarafım Avusturya Lisesi'nde okudukları için benim gönlüm de Avusturya Lisesi'ydi. Orayı kazandım. Orayı bitirdikten sonra da yurt dışına gitmek istiyordum ama İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesini kazanınca Türkiye'de kaldım. Türkiye'de okudum, Türkiye'de askerliğimi yaptım ve şimdi ilk mesajı veriyorum bilhassa genç arkadaşlara. Bütün eğitimim boyunca lojistiğin bir parçası olan gümrük, o zamanki ismiyle gümrük komisyonculuğu sektöründe, bugünkü gümrük müşavirliğinden bahsediyorum. Yazları, sömestr tatillerinde ve boş zamanlarında çalıştım. Böylece lojistikle ilk tanışmam oldu. İstanbul Üniversitesi'ni, İktisat Fakültesini bitirdikten sonra ve tabii ki askerliği bitirdikten sonra bir Alman şirkette çalışmaya başladım. Burada ikinci bir mesaj daha vermek istiyorum gençlere. Ben hala bugün lojistik sektörünün uluslararası ayağında başarılı olmak isteyen herkesin en az bir, hatta iki diyorum, en az bir hatta iki lisana çok iyi vakıf olması lazım. Bunlar tabii ki İngilizce olur, Almanca olur, Fransızca olur, İtalyanca olur, Çince olur, Rusça olur ama iki lisan bugün bizim lojistik sektörünün uluslararası ayağında şarttır. 15 sene hatta 16 sene o Alman şirketinde çalıştıktan sonra Balnak Holding'i kurduk.
Avusturya Liseli arkadaşlarla beraber ve Balnak Holding malumunuz Türkiye'nin en önemli, en büyük lojistik şirketlerinden bir tanesi oldu. Yaklaşık 1800 çalışanımız vardı ve 2012 yılında şirketi sattık, devrettik. Ben daha sonra aslında çalışmak istemiyordum ama hasbelkader gene bir Alman şirketinin MİLİTZER MÜNCH Türkiye şubesinde yönetim kadrosundayım, danışman rolündeyim ve halen fiilen lojistikte çalışmaya devam ediyorum. Dediğim gibi İstanbul Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak yaklaşık 12 sene, 13 sene hatta görev yaptım. Çok talebe geçti elimden. En büyük Çin'deyim, bir müşteriye gidiyorum, birdenbire benim İstanbul Üniversitesi fakültesinde öğrencim olmuş biri boynuma atlıyor. Çin'de, düşünebiliyor musunuz bunu? Bu bana çok büyük bir gurur kaynağı oluyor tabii. Bir sürü arkadaş yetiştirmeye çalıştık. İşte gene adını söyleyeceğim. Seçkin gibi arkadaşlar. Daha başka arkadaşlar da öğretmenlik yapıyorlar. Bengü diye bir talebem oldu. O da Beykoz'da bir yerde öğretmenlik yapıyor. Yani lojistiğin Türkiye'de büyümesi için her türlü gayret var. UTİKAD'ın başkanlığını yaptım. UTİKAD'ın kurucularındandım. FİATA'nın ilk yönetim kuruluna giren Türk'üm diyeceğim. Halen bu faaliyetlere de devam ediyorum. Türkiye lojistik sektörüne FİATA'nın kapısını açan bir bakıma benim diyeceğim. Yani kendimi methetmek istemiyorum ama benim ve bugün Turgut Erkeskin gibi bir kişinin FİATA başkanlığında bulunuyor olması çok büyük bir gurur kaynağıdır. Müthiş bir gurur kaynağıdır. Elimizden gelen gayretle ham taşı yontmaya çalışıyoruz. Halen de yontuyoruz gördüğünüz gibi <laughs> Recep Bey. Ne kadar devam edeceğiz? İşte bunu Yüce Rabbim biliyor diyeceğim. <laughs>
Kosta Bey, çok teşekkür ediyorum. Tabii ben bu bahsettiklerinizin içerisinde Sayın Başkanıma da sonsuz sevgilerimi sunuyorum. Türkiye için, hepimiz için çok ciddi bir onur, çok ciddi bir gurur. Lojistiğe başladığınız, Türkiye'de lojistiğe başladığınız o günden bu yana tartışılmaz ki bu köprünün altından çok sular geçti. Bugünle o günü mukayese ettiğinizde hangisi daha lezzetli?
Mukayese kabul edilemeyecek derecede bugün tabii ki daha lezzetlidir. Dijitalleşme, otomatikleşme, her ne kadar insan ilişkilerini hafiften olsa dahi aksatmışsa, bugün ulaştığı seviye tahmin edilemeyecek kadar büyüktür. Yani eski ile yeniyi kıyaslamak çok zordur. Eskinin de güzel anıları var. Bir kocaman manifestonun daktiloya geçirilip oradan hazırlanması, ordinonun elle yazılması, faturanın neredeyse elle yazılması, bunları hepsini yaşadık. Ama bugün hepsi artık dijitalleşme çağı içinde. Hepsi laptoplarla, bilgisayarlarla, hatta cep telefonlarıyla olmaktadır. Çok büyük bir aşama ve ülkemiz de buraya ayak uydurdu. Yani biz geri kalmadık. Hatta epey ileri gittik diyeceğim. Türkiye'nin hem coğrafi konumu açısından hem de jeopolitik açıdan lojistik bizim açıdan çok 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 önemlidir. Ha, daha fazla değerlendirmemiz gerekiyor mu? %100 gerekiyor. Yapmamız gereken daha çok şey var. Onun için işte arkamızdan gençler geliyor. Artık görev gençlere geçecektir.
Ben hemen hızla biriktirdiğim sorulardan sorayım. Bunların hiçbirisini çalışmadık biliyorsunuz. Çok spontane bir yayın yapıyoruz. İstediğinizi cevaplamak zorunda değilsiniz. Ben biraz FIATA'dan bahsetmenizi istiyorum. Yani gençlerin Türkiye'de FIATA'yı neden önemsemesi gerektiğini, FIATA deyince akıllarına ne gelmesi gerektiğinden biraz bahsetmenizi istiyorum.
Şimdi FIATA Avusturya'da kurulmuş bir konfederasyon niteliğindedir. Yani dünyada taşıma işleri organizatörü, bugünkü tabirle freight forwarder, transiter Fransızca tabiriyle, speditör Almanca tabiriyle ve lojistiğin içinde olan bütün her şeyin kapsayan bir konfederasyondur. Bu konfederasyona şirketler, herhangi bir Türk şirketi üye olabileceği gibi dernekler, milli dernekler yani UTİKAD ve UNED dernek olmalıdır diyorduk zamanında. Zaten UNED ilk defa FIATA'ya bizden, yani bizden dediğim UTİKAD'dan önce oldu. Sonra da UTİKAD oldu ve Türkiye'yi FIATA'da iki milli dernek temsil ediyor. UNED ve UTİKAD. FIATA lojistik sektöründe dünyadaki yeni gelişmeleri, yeni deneyimleri, yeni yolları, yani her türlü yeniliği bildiren Lojistikte olabilecek değişiklikleri anında duyuran ve bu konuda milli dernekleri kullanan bir organizasyondur. Başta da bahsettiğim şekilde ben ilk defa FIATA'ya yanlış anımsamıyorsam 90'lı yılların başında gittim. FIATA dünya kongreleri oluyor. Genelde bunlar Eylül ayında oluyor. Türkiye'den maalesef bir tek bendim ve ben temsil ediyordum Türkiye'yi. Uzun seneler bu böyle devam etti. Daha sonra yavaş yavaş Türkiye'den başka şirket yöneticileri, UTİKAD, UNED başlarda katılmadı, daha sonra geldi. Gitmeye başladık. Bu tabii Türkiye'yi dünya lojistik sektörüne tanıştırma olayı diyebiliriz. Bu bize ne getirdi? 2002 yılında Türkiye'de FIATA Kongresi'ni yaptık. Ayşenur Esin'in başkanlığında müthiş bir kongre yaptık. Müthiş bir kongre yaptık. Keza 2000, yanlış anımsamıyorsam 2014 olması lazım. Turgut Başkan'ın, Turgut Erkeskin'in başkanlığında ikinci FIATA Kongresi'nde yaptık. Yani Türkiye'de çok başarılı, aşağı yukarı 1000 tane delegenin katıldığı iki tane çok büyük kongre organize ettik. Bu seneki kongre FIATA'nın Güney Amerika'da, daha doğrusu Güney Amerika ile Kuzey Amerika arasında Panama'da. Geçen sene Brüksel'e gittiğimizde Türkiye'den yaklaşık en azından 30 tane üye vardı gelen. Türkiye'nin gücünü, kuvvetini, lojistikteki başarısını uluslararası alanda gösterebilecek en önemli koordinasyon ve konfederasyon örgütüdür diyeceğim.
Çok teşekkür ediyorum. Peki son olarak da şunu sormak istiyorum Kosta Bey. Malum bugün depremin seneyi devriyesi. Siz lojistikte deniz tarafını çok iyi kullanan, Türkiye coğrafyasını, dünya coğrafyasını çok iyi bilen birisiniz. Geçmiş için konuşmak çok kolay. Şunu da yapabilirdik, bunu da yapabilirdik, çok kolay ama geçmişten ders alarak olası bir Marmara depremi ya da olası Türkiye'nin herhangi bir depreminde bizim daha önceki depremlerden ders alarak orada yapmadıklarımızı, yapamadıklarımızı bu tarafta yaparak en azından depremde ölenler değil ama sağ kalan insanları kurtarmak ve onlara gıda yardımı vesaire hayatlarını sürdürebilmek adına neler yapmalıyız? Neler yaparsak lojistiğimiz ne kadar yukarı çıkarsa bir tane cana daha nasıl dokunuruz sorusuyla toparlamış olayım.
Şimdi Recep Bey, evet, bugün ben 1999 depremini yaşadım ve biliyorsunuz 1999 depremi Marmara'da aslında oldu. Yalova, İzmit ve ta Trakya tarafına da gitti diyeceğim ve orada da yaklaşık 20 bin insanımızı kaybettik. Ben o depremde neredeyse depremin merkezinin çok yakınlarındaydım. Burgaz Adası'ndaydım. Ve şu anda deprem hakkında konuşurken dahi tüylerim diken diken oluyor. Yani çok kötü bir şey, korkunç kötü bir şey. Sanki bina üstümüze yıkılacak hissine kapılıyorsunuz. Maalesef 99'dan sonra işte bir sene öncesine kadar Türkiye'de bir sürü depremler oldu. Doğu'da da oldu. Maalesef pek bir şey yapamadık. Yapamadığımız gibi eski hatalara devam ettik. Bir kere bilinçlenmemiz gerekiyor. Japonya'da neredeyse 8 Richter ölçeğinde depremler oluyor. Ölen sayısı iki elin parmağıyla sayılabilecek kadar. Binalarda çok büyük hasar yok. Bizde Allah korusun 8 Richter ölçeğinde bir deprem olsa ben onu düşünmek dahi istemiyorum. Binaların sağlamlığı, toprağın sağlamlığı, dere yatağında yapılan inşaatlar ve halen devam eden dere yatağında inşaatlar. Yalnız İstanbul için bahsetmiyorum, Anadolu'da da. Bu bizim ilerisi için tedirgin olmamızı sağlıyor. Tedirginlik önlem getirmesi gerekiyor ama önlemleri de yapacak olan, alacak olan idaredir. Yani hükümettir ve katı önlemler alınması gerekiyor. Sabah televizyonlarda dinliyordum. Yapı kontrolleri mesela hala olması gerektiği koşullarda olmadığı ifade ediliyor. Bunun ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğunu bilmiyorum ama öyle bir ifade varsa demek ki gerçeklik payı vardır. Çünkü ateş olmayan yerden duman çıkmaz misali. Allah bizi depremden korusun demekten kendimi alamıyorum. Ama elbet bir gün bu deprem, hele bu beklenen İstanbul Marmara depremi gelecek. Ben gene Allah bizi korusun diyeceğim ve inşallah bu katkılarla veya bugünkü o güneyde, Hatay'da, Maraş'ta, Antep'te olan, Adıyaman'da olan depremin yıl dönümüyle tekrardan uyanır. Çok daha fazla önlem. Niçin çok daha fazla önlem diyorum? Birkaç önlem alınmıştır ama çok daha fazla önlem almamız gerektiği kanısındayım.
Kosta Bey, çok teşekkür ediyorum. Ben son sözlerinizle size teşekkür edip sizi uğurlamak istiyorum. Sonrasında da bir ara vereyim dedim ama ara yine kaldı. Hiç ara vermeden canlı yayınlarımız sürüyor. Ben bir sonraki panel başkanıma ekranı devretmek üzere onu davet edeceğim.
Ben sizi bir kere daha tebrik etmek istiyorum. <clears throat> Kariyer konusunda da bir şeyler söyleyebilirdik. Ben bir şeyler hazırladım ama şimdi hiç, hiç açmayalım konuyu çünkü yarıda kesecek. Başka bir etkinlikte kariyer konusuna da değinirsek bir ufak hazırlık yapmıştım. Onu da bilhassa gençlere, çünkü şunu söyleyeyim son olarak. Türkiye'deki lojistik sektörü kalifiye elemana açtır. Tekrarlıyorum, kalifiye elemana açtır. Kalifiye ne demek? En azından üniversitelerden iyi yetişmiş, lisan bilen, kendisini lojistik sektöründe yetiştirmek isteyen gençlere her zaman, yalnız benim şirketimin, burada mensubu olduğum şirket için konuşmuyorum, Türkiye'deki bütün şirketlerin kapıları açıktır. Bir tek bunu söyleyeyim ve ben size tekrardan çok teşekkür ediyorum Recep Bey.
Kosta Bey, 3 dakikamız daha var. Aktarabilirsiniz kariyerinizi. Sıkıntımız yok.
Çok kısa o zaman gireceğim konuya.
Buyurun lütfen.
Kariyer konusunda ilk evvela gençlerin kendilerini ölçmesi lazım. Ben nerede iyiyim? Ben neyi en iyi yapabilirim? Araştırma yapıp şirketleri kıyaslayıp ben hangi şirkete müracaat edeyim? O şirketin hangi bölümünü isteyeyim? Piyasa araştırması çerçevesinde örnek alıp idol şeklinde görmek istedikleri kişinin takip altına alarak nasıl bu işi başarmışı araştırmaları gerekiyor. Bu yolları takip ederlerse muhakkak surette başarılı olacaklardır. Ben bugünlük bu kadar diyeyim çünkü diyorum burada 3 sayfa var. Hepsini okumaya başlarsam yetmeyecek, yarıda kalacak. O yüzden başka bir etkinlikte bunları konuşuruz diyeceğim.
Kosta Bey, biliyorsunuz bir türlü nasip olmadı. Sizin yurt dışınızın, benim çok yoğun oluşumun. Loji TV'de daha öncesinde de ağırlamak istemiştik. Sizin nasip olmadı. En kısa zamanda mutlaka tekrardan planlıyoruz ve sizi tekrardan Loji TV'ye konuk alıyorum.
İnşallah.
İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.